İşlemci tarafında işler yeniden kızışmış durumda. Bir yanda A M D sürekli vites arttırırken diğer yanda Intel ise alanındaki liderliğini korumak ve sürdürmek istiyor. Vallahi açıkçası bu rekabette A M D olmak bazen gerçekten acı veriyor olmalı. Çünkü kırmızı takım bin dokuz yüz altmışların sonlarında o zamanki Fairchild Semiconductor firmasından ayrılan çalışanlar tarafından kurulduğundan beri maalesef bu yarışı geriden takip etmek durumunda kaldı. Ancak zaman zaman güzel atakta bulunmadılar da değil doğrusu. C P U pazarının bir kısmını da ele geçirmeye başardı ve bugün bildiğimiz ve sevdiğimiz tüm ürün serileri de oradan gelişti. Athlon, Bulldozer ve daha sonra Ryzen. A M D'nin yeni Zen dört C P U'larının yakın zamanda piyasaya sürülmesi mikro işlemci pazarı için bir dönüm noktası olabilir gibi görünüyordu. Hem Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X'e hem de ana akım Ryzen yedi yedi bin yedi yüz X performansı ile gerçekten memnun ediciydi. Ancak Intel tabii ki yine burada. Intel Core i dokuz on üç bin dokuz yüz K burada ve tahtı kimseye kaptırmaya niyetli değil. Evet, Intel'in on üçüncü nesil Raptor Lake C P U'ları bir süre önce geldi ve ben de bir süredir test ediyorum. Selef işlemci Core i dokuz on iki bin dokuz yüz K ile karşılaştırıldığında performansta nesilsel bir sıçrama, e, kadar büyük değil. Ancak A M D'nin en iyi yongalarından geride bırakmak için yeterli performans gösteriyor. Temelde söyleyeceğim şey Core i dokuz on üç bin dokuz yüz K'nın en güçlü işlemciler listemizin en üstünde yer alacağı, e, aldığı olacak. E, bu C P U tek çekirdek, e, ve çok çekirdekli iş yüklerinin sınıfının en iyi performansını sunarak oyunlardan iş platformlarına kadar gerçekten her alanda üstünlük sağlıyor. Pek tabii ki yeni bir C P U'yu incelerken çok sayıda test yapıyorum. Oyunlar, sentetik kıyaslamalar, render testleri, güç ve termal izleme gibi, e, tablolar ekranlarınıza birazdan gelecek. Ancak size, e, test sonuçlarıyla dolu tabloların hepsini göstermeyeceğim. Ancak şunu söyleyebilirim. Yaptığım yirmi dört ortalama test sonucunun altısı hariç hepsinde i dokuz on üç bin dokuz yüz K, Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X'i yani rakibini geride bırakmayı rahatlıkla başarıyor. on üç bin dokuz yüz K yaptığım tüm testlerde selef modele göre ortalama yüzde yirmi beş daha iyi performans gösterdi ki bu, e, fiyatının da selefine kıyasla değişmediği düşünüldüğünde Intel'in sadece bir yıl içinde yaptığı inanılmaz bir sıçrama. Gerçekten baktığınızda bu şekilde. Daha da önemlisi var. A M D'yi de bu alanda yakalamış olması büyük hamle. Fiyat olarak özellikle. Fiyat olarak baktığınızda Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X ile neredeyse aynı fiyatta bu işlemci. Bu anlamda bu işlemcinin şimdiye kadar üretilmiş en iyi tüketici masaüstü işlemcilerinden biri olduğunu çok çok rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer iyi bir masaüstü bilgisayar toplamayı düşünüyorsanız şu zamanlarda on üç bin dokuz yüz K'yı listenizin tepesine rahatlıkla yazabilirsiniz. Intel'in lehine olan bir diğer nokta ise Ryzen çipinin aksine on üç bin dokuz yüz K'nın ve, e, Intel'in, e, diğer tüm on üçüncü nesil masaüstü C P U'larının başka yeni bileşene ihtiyaç duymaması. En azından on ikinci nesil bir çipten yükseltme yapıyorsanız tabii ki. Bu işlemci Intel'in on ikinci nesil C P U soketi olan L G A bin yedi yüzü kullanıyor. Bu da daha önce bu işlemciye sahip bir bilgisayarı eğer bu işlemciyi yani on üç bin dokuz yüz K'yı yükseltecekseniz yeni bir anakart ihtiyacınız olmadığı anlamına geliyor.
İşin bir, bir başka iyi tarafı şu, mutlaka yeni bellek satın almanız da gerekmeyecek. D D R dört, dört ve D D R beş RAM yuvalarına sahip L G A bin yedi yüz anakartlar kullanabilirsiniz bu işlemciyle beraber. i dokuz on üç bin dokuz yüz K her iki bellek türünü de destekliyor. Bu da yeni D D R beş kitleri hala baktığınızda oldukça pahalı olduğu için, e, işleri kolaylaştıracaktır. Ancak belki yeni bir soğutucuya ihtiyacınız olabilir çünkü on üç bin dokuz yüz K ile beraber gelen bir stok soğutucu bulunmuyor. Kutusundan çıkmıyor. Bu nedenle L G A bin yedi yüz soketi ile uyumlu bir soğutucuya, e, ihtiyacınız olacaktır. Şimdi biraz daha teknik tarafa gelmeye başlayalım. E, Intel'in on ikinci nesil Alder Lake, e, işlemcileri i dokuz on üç bin dokuz yüz K ile aynı on nanometre süreci kullanılarak üretilmişti ve en önemlisi yeni Big Little mikro mimari olmak üzere yeni bir dizi özelliği beraberine getirmişti. Bu mimari, e, daha önce ARM çiplerinde görülen bir tasarım tercihi olarak C P U kalıbındaki çekirdeklerin performans ve, e, verimlilik çekirdeklerine, e, bölmüştü. Big Little'a aşina değilseniz bunun temel anlamının, e, performans odaklı çekirdeklerin işlemciye verilen işin büyük kısmını üstlendiğini, e, daha az güçlü verimlilik çekirdeklerinin de genel güç tüketimini azaltmak için arka plan görevlerini, görevleriyle ilgilenmesi, e, olduğunu söyleyeyim. Bu şekilde bir ayrım var baktığınızda. Intel'in mimarisinde yalnızca performans çekirdekleri çekirdek başına mevcut C P U iş parçacığı sayısını iki katına çıkartan, e, Hyper-Threading teknolojisini kullanıyor. Yani şu anlama geliyor: sekiz performans çekirdeği ve on altı verimlilik çekirdeği ile i dokuz on üç bin dokuz yüz K toplam yirmi dört çekirdekli bir işlemci olurken ayrıca otuz iki iş parçacığını da, e, parçacığına da ev sahipliği yapıyor. Karşılaştırma yapmak gerekirse önceki nesil on iki bin dokuz yüz K'da sekiz performans çekirdeği ve sekiz verimlilik çekirdeği vardı ve bu da ona yirmi dört iş parçacığı sağlıyordu. Şimdi rakip Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X işlemciye baktığımızda da burada da on altı normal çekirdeğe sahip olduğunu ve otuz iki iş parçacığı içerdiğini görürüz. Yani şöyle bir topladığımızda aslında on üç bin dokuz yüz K'nın ne kadar, e, arada fark yarattığını gösteriyor, gö-, görüyoruz ki pratik açıdan baktığımızda da daha fazla verimli çekirdeği eklemek iki anlama geliyor. Onu da belirtelim. Bunlardan birincisi on üç bin dokuz yüz K daha düşük saat hızına sahip ve günlük kullanım için selefinden ortalama olarak daha az güce ihtiyaç duyuyor. Ancak saat frekansı ve güç tüketimi maksimum, e, C P U yükünde on iki bin dokuz yüz K'dan selef işlemciden daha yüksek. İkincisi ve daha da önemlisi çok çekirdekli performans kesinlikle tavan yapmış durumda. Bunu zaten test sonuçlarında hep beraber birazdan göreceğiz. Diğer özellikler açısından on üç bin dokuz yüz K on ikinci nesil ile neredeyse birebir eşleşiyor. Hız aşırtma için kilidi aç-, açılmış durumda ki adındaki zaten K, sondaki K ibaresi, e, bunu gösteriyor. Az önce de belirttiğim gibi hem D D R dört hem D D R beş bellek ile birlikte P C I beş sıfır desteği gösteriyor. Intel Turbo Boost'tan A V X iki komut setine kadar Intel'in önceki nesil Core işlemcilere yerleştirdiği tüm şık, e, özelliklerinden de faydalanabiliyor. Zaten girdiğinizde detaylarını siz de web sitesinden Intel'in görebileceksiniz.
Hatta aynı entegre grafiklere Intel Ultra H D Graphics yedi yüz yetmişe sahip durumda. Bunda da bir değişiklik yok. Ancak bundan tabii ki oyun performansı konusunda çok fazla bir şey beklememek lazım. Standart bilgisayar işlerini sekiz K'ya kadar çözünürlüklerde çalıştırabilir. Ancak oyun oynamak veya herhangi bir zorlu grafik yazılım için kullanmayacaksınız tabii ki bu işlemciyi. Ee, öte yandan zaten bu işlemciyi alacak bütçeniz varsa yanına da iyi bir ekran kartı alabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada da tabii gözler nereye kayıyor? Nvidia R T X, R T X dört bin doksana kayıyor. Bulabilirsiniz. Eğer buraya kadar tamamsak şimdi test tablolarına geçmeye başlayalım. on üç bin dokuz yüz K'yı pek çok testte değerlendirdim. Ee, P C Mark'tan kreatif uygulamalara, oyun performansından pek çok teste kadar spesifik olarak yordum. Birkaç test dışında Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X'e, yani rakibine göz açtırmadığını çok çok rahatlıkla söyleyebilirim. İşlemcinin tek, e, çekirdek performansı yüksek ancak çoklu çekirdek performansı pek tabii ki çok daha yüksek ve işini gerçekten çok iyi yapıyor. Şimdi bu testlerin sonuçlarını hep beraber sizlerle paylaşalım. Evet, test sonuçları da bu şekilde. Genel olarak baktığımızda e, Intel Core i dokuz on üç bin dokuz yüz K'nın oyunlardan sentetik kıyaslamalara kadar her alanda A M D'ye göz açtırmayan bir canavar olduğunu söylemek hiç de zor değil bu küçük çip için. E, ayrıca parasının karşılığını çok daha iyi verdiği açık Ryzen'e göre. Şu an Intel Core i dokuz on üç bin dokuz yüz K'yı piyasada on üç bin T L dolaylarında bulabiliyorsunuz ki sadece işlem hacmiyle değil, sahip olduğu fiyat etiketiyle de fiyat performans anlamında Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X'ten daha mantıklı bir seçim oluyor. Yanına da bir R T X dört bin doksan koyarsanız eğer ekran kartı tarafında, e, P C ihtiyacınızı uzun uzun yıllar için karşılamış olabilirsiniz. Evet, incelemenin sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer sorunuz varsa yine yorumlarda aşağıda bekliyorum. Ee, Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ee, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.